Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere FaceCode Facebook reklam programımızda takip işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak multi hesap kontrolü kısmından hesaplarımızı içe aktarıyorum. Evet, şu şekilde. Aktardıktan sonra panel yönetimi kısmında takip işlemi sekmesine geçiyorum. Ve burada takip edilecek kişilerin listesini yüklememi istiyor benden. Hemen burada şu şekilde takip iki bin on yedi diye T X T oluşturuyorum. Ve içinde şu şekilde yazmış olduğum m nokta facebook şeklinde kişilerin linkleri var. Tabii ben örnek olarak link şeklinde yazdım. Siz normal liste ekleyeceksiniz. Ekliyorum. Daha sonra ekledikten sonra programımı artık başlatabilirim. Burada süre aralığımı belirleyebilirim. Başlat dedikten sonra programım mesela üç hesap aktardıysam multi hesap kısmından ilk hesaba giriş yapıyor. Bu listedeki kişileri takip ediyor. Daha sonra çıkış yapıp ikinci hesaba geçiyor. Ve bu listedeki kişileri ikinci hesaptan da takip ediyor. Daha sonra çıkış yapıp üçüncü hesaba geçiyor. Ve üçüncü hesaptan da aynı şekilde listedeki kişileri takip ediyor. Ve hesap bitince işlemi durdurup bize bilgi veriyor. Bu işlemimiz bu şekilde çalışıyor. Ön izleme ekranından canlı olarak da izleyebilirsiniz.